Sanırım bozuk süt içtim. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ben Emine. Bugün sizlerle yine bu gizemli vaka serisinin devamını çekiyorum. Bu videoda da tekrar söyleyeceğim. Bu seriye vermemi istediğiniz bir isim fikriniz varsa lütfen aşağıda yorumlarda paylaşın. Birkaç tane isim fikri geldi. Ben not aldım. Benim de aklımda olan birkaç tane var. Bunların hepsini anket olarak tekrar beraber seçeceğiz. İsim topluyorum. En sonunda anketle beraber seçeceğiz. Bu yüzden lütfen eğer ki aklınızda bu seriye verebileceğim isimler varsa benimle paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Video başlamadan önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız izledikten sonra bana destek olmuş olursunuz ve bu tarz videoların da devamı gelir. Evet, uyarılarımı da yaptığıma göre, giriş konuşmamı da yaptığıma göre artık bu çözülememiş vakaya başlayabiliriz. Çünkü fikirlerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Benim fikirlerim çok net bu konuyla alakalı. Hemen başlayalım. Bu olay tamamen bir K-pop starını ele alan bir olay, bir dava. Kendisi yirmi üç yirmi dört yaşlarında yirmi Kasım bin dokuz yüz doksan beş yılında bir cinayete kurban giden Kim Sung Jae isimli bir K-pop starı. Aslında Kim Sung Jae zamanında tek başına bir solo, e, çalışmıyordu. İlk başta çıkış yaptığında bir grupta çıkış yapmıştı. Çıkış yaptığı grubun ismi de Duxe'tu. Deux isimli bir grupta çıkış yapmıştı. Grubun şarkıları, tarzları, dansları gerçekten çok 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 meşhurdu zamanında. Ve bu grup iki kişilik bu gruptu zaten isminden de anlaşıldığı gibi. Tabii ki de Kim Sung Jae, bir diğeri ise Lee Yeon-do isimli şarkıcılardı. Kim Sung Jae bu müzik sektörüne, televizyon sektörüne ilk girdiğinde arka dansçı olarak başlamıştı. Yani tamamen dansçı olarak bu sektöre başlamıştı. Ama zamanla artık ya dans ede ede ve şarkılara ayak uydura uydura ve şarkılardan, şarkıları dinlemekten ve onları söylemekten de çok fazla keyif aldığı için bir şarkıcı olmaya karar verdi. İlk çıkışlarını, yani Deux grubu ilk çıkışlarını bin dokuz yüz doksan üç yılında Turn Around and Look at Me şarkısıyla yaptılar. Ve bu şarkıyla çok meşhur olduktan sonra Kim Sung Jae tamamen solo çıkışı için hazırlanmaya başladı ve on sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan beş yılında tamamen solo çalışmaları bitti ve çıkışını yapmıştı. Tarzı, sesi, dansı, rap yapması, şarkısı, her şeyi çok güzeldi ve bunun artı olarak kişiliği de gerçekten çok iyiydi. Çok efendi birisiydi. Ailesine çok önem gösteriyordu, hayranlarına çok önem gösteriyordu, yaptığı işi tam olarak yapmaya çalışıyordu. Bu yüzden insanların gözünde çok Çok yükseklerdeydi Kim Sung Jae. Herkes çok seviyordu onu. Ve insanlar onunla gerçekten çok fazla gurur duyuyordu. İlk çıkış gösterisini yaptığında ya şu andaki hala devam eden S B S Music Bank'te sahne aldı. Çok başarılı bir iş çıkarttı ama hiçbir fikri yoktu ki bu onun son sahnesiydi. on dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan beş yılında tam çıkışlarını yaptıkları, o solo performanslarını yaptıkları günün gecesi otele gittiler. Kim Sung Jae, menajeri, kız arkadaşı, iki tane yabancı dansçılar, arka dansçılar, dört tane de Koreli arka dansçılar. Bunların hepsi bir otele gittiler. Otelin de şöyle olduğunu düşünüyorum. Yani bir salon gibi, yani bir ev, Airbnb gibi bir ev gibi düşünebilirsiniz. Yani benim fikrimce salon gibi bir yer var, ayrı odalar var. Bu şekilde bir ev gibi düşünebilirsiniz. Aylardır performans için hazırlık yaptıkları için, çok fazla stres çektikleri için o gün sadece birkaç tane bira içip rahatlamak istemişlerdi. Hepsi böyle çok fazla içmemişler ya da çok fazla sarhoş değildi. Sadece bir iki tane bira içmişlerdi. Bir süre sonra takıldıktan bir süre sonra menajer ve arka dansçılar kendi odalarına ayrılmaya karar verdiler. Yani menajer kendi odasına, dansçılar da kendi odalarına dağıldılar. Aslında bulundukları odada kalan iki kişi vardı. Kim Sung Jae ve kız arkadaşı. Ve burada çok böyle küçük bir dipnot düşmek istiyorum. Menajer odasına dönmeye karar verdikten sonra kurutma makinesini açıyor. Yani kıyafetlerini kurutma makinesine atıp kurutma makinesini en yüksek seviyede açıyor. Yani süresini en uzun seviyede açıyor. Ve bu da yüz otuz beş dakika olduğu belirtiliyor. iki saat on beş dakikaya tekabül ediyor bu dakikalar. Yani kurutma makinesi o an açılıyor ve iki saat on beş dakika boyunca kurutma işlemini tamamlayacağı söyleniyor. Yani bu da küçük bir dipnottur. Aklınızda bulunsun. İlerleyen zamanlarda buna değineceğiz. Ve her şey normal bir şekilde devam etti. Menajer kendi odasına uyumaya gitti, dansçılar kendi odalarına dinlenmeye gittiler ve Kim Sung Jae ve kız arkadaşı da salonda kaldı. yirmi Kasım sabah altıda menajer uyandı. Tamamen salona tekrar gitti. Kim Sung Jae'yi uyandırmaya çalıştı ama Kim Sung Jae'den pek fazla bir tepki alamayınca şey diye düşündü, yani hani çok yoruldu ve dinlenmek istiyor. Ben ona bir kahvaltı hazırlayayım, ondan sonra tekrar uyandırmaya gelirim diye düşündü. Bir on on beş dakika boyunca kahvaltıyı hazırladıktan sonra Kim Sung Jae'nin yanına gitti, onu uyandırmaya çalıştı, tepki alamadı. Onu çevirdi çünkü Kim Sung Jae yüzüstü yatıyordu koltukta. Onu çevirince Kim Sung Jae'nin ölü olduğunu anladı. Çünkü Kim Sung Jae nefes almıyordu, hiçbir şekilde tepki vermiyordu ve onun ölü olduğunu anladı. yirmi Kasım bin dokuz yüz doksan beş yılında yirmi üç yaşındaki parlayan yıldız Kim Sung Jae aramızdan ayrılmıştı. Kim Sung Jae'nin ölümünün başta kalp krizi olduğunu düşündüler ve böyle bir süre devam etti otopsi yapılana kadar, ama otopsi yapılınca her şey çığırından çıkmaya başladı. Kim Sung Jae'nin sağ kolunda yirmi sekiz tane iğne izi vardı. Yani yirmi sekiz tane Şırınga, iğne izi vardı. Seviyede de toksikoloji testi yaptılar. Çünkü hani iğne izleri olduysa kanında neyin olduğunu da bulmaları gerekiyordu. Ama toksikoloji testi sonuçlanana kadar insanlar çok fazla dedikodu çıkarttılar. İşte Kim Sung Jae'nin işte uyuşturucu bağımlısı olduğunu, işte kendini bir şekilde öldürdüğünü. Ama toksikoloji testinin sonuçları polisleri de hayranları da normal sivil insanları da şoka uğrattı. Çünkü Kim Sung Jae'nin vücudunda veteriner anestezisi ve hayvan ötenazı bulundu. Bunları ben size okuyacağım hani ne demektir diye. Çünkü ben de başta bilmiyordum. Sonuçta veterinerlik okumayan birisi hani çok fazla bilmez diye düşünüyorum. Veteriner anestezisi şu ki insan olmayan hayvanlar üzerinde veteriner hekim veya kayıtlı veteriner teknisyeni tarafından gerçekleştirilen anestezi, yani hayvanları uyutmaya yarayan şeyler, yani insanların anestezisi olur, hayvanlarda da böyle. Hayvan ötenazı ise ben bunu bilmiyordum, yani ismini bilmiyordum bu ilacın. Bir hayvanı ölüme sokma veya aşırı tıbbi önlemleri alıkoymak suretiyle ölmesine izin verme eylemidir. Yani hayvanları öldüren bir ilaç diye düşünebiliriz. Ve toksikoloji testinin bu kadar böyle uzun sürmesinin sebebi ise hiçbir davada bir insanın hayvan anestezisi ve hayvan ötenaziyle öldürüldüğü bir dava bulunmaması. Çünkü insanlar bunun neresine bakmaları gerektiğini bilmiyorlar ve bu yüzden de toksikoloji testi bayağı böyle uzun sürüyor. Arasında bayağı bir fark oluyor testlerin. Şimdi size bu davadaki ipuçlarından bahsetmek istiyorum. Çünkü bu aklınızda bazı şeyleri şekillendirmenizi sağlayacak. Kontrol edildiğinde iğne izlerinin Kim Sung Jae'nin sağ kolunda olduğunu fark ettiler. Ve şöyle bir şey var ki Kim Sung Jae sağlaktı. Yani sağ kolundan kendine yapamaz veya sol koluyla da yapamaz. Çünkü o damarları bulmak falan kolay değil biliyorsunuz ki. Bir diğer ipucuysa çok heyecanlıydı Kim Sung Jae. Solo çıkış yapmıştı. Daha önünde çok fazla güzel anıları olacaktı. Annesine arayıp hani onu görmek istediğini söylüyordu. Hani çok mutluydu ve bu yüzden de intihar etme olasılığının da gerçekten de düştüğünü anlıyoruz buradan. Yani intihar etme düşüncesi aklında yoktu. Peki kim bu şüpheli bu davada, değil mi? Merak ediyoruz acaba kim şüpheli? Kimdir bu baş şüpheli kişi? Bu kız tamamen bir psikopat kız arkadaş. Bunu söylemekten gerçekten çekinmiyorum. Çünkü kızın yaptıklarından bahsedince siz de bana çok fazla hak vereceksiniz. Çünkü kız gerçekten de psikopat bir seviyede yani. Sıralamayla anlatmıyorum ama söylenenlerde Kim Sung Jae'nin yüzüne gaz tabancasıyla ateş etmesi. Kim Sung Jae'nin yüzüne gaz tabancasıyla. İkinci olaysa kız arkadaşının tam böyle performans sırasında sahneye çıkması, mikrofonu kapması ve o benim erkek arkadaşım, erkek arkadaşımdan uzak durun diye hayranlara bağırması.
Ki bu manyakça bir şey. Üçüncü olaysa en delisi, Kim Sung Jae'yi yurt dışına çıkmadan önce, Amerika'ya falan herhalde, Amerika'ya gitmeden önce Kim Sung Jae'nin sarhoş olmasından yararlanarak yatağında Kim Sung Jae'yi bağlaması. Yatağa bağlaması Kim Sung Jae'yi. İnanabiliyor musunuz? Hani ben buna psikopat demeyeyim de ne diyeyim? Daha sonra zaten hani bu olaylar yaşandıktan sonra zaten Kim Sung Jae ondan, kız arkadaşından ayrılıyor. Tam Amerika'ya gitmeden önce Kim, Kim Sung Jae kız arkadaşından ayrılmıştı. Ve Kim Sung Jae'nin kız arkadaşının bu konuda ana şüpheli olmasının sebebi ise kendisinin bir medikal geçmişi olması, bir medikal öğrenci olmuş olmasıydı. Ve bu da kız arkadaşının tabii ki de iğneleri yapması gereken yerleri bulmasına sebep oluyor. Çok kolay bir şekilde nereye iğne yapabileceğini biliyor, damarları bulması çok daha kolay oluyor. Bu yüzden de medikal geçmişinin olması ya da medikal bilgisinin olması bu kızı tabii ki de ana şüpheli yapıyor bu olayda. Ve bitmedi. Bir tane daha ipucu var ki köpeği öldükten sonra o ölen köpeğiyle aynı cins bir köpek alıyor. Ve insanların düşündüğüne göre işte köpeğin üzerinde bu tarz bir ilaçlar kullandı ve onu istemeden öldürdü. Ama bunu da kapatmak için tekrar aynı bir köpek alıyor. Psikopatça. Bu tamamen bir kanıt, bir ipucu değil. Bir veteriner Kim Sung Jae'nin kız arkadaşının kendisine geldiğini, kendisinden hayvan anestezisi aldığını ve ona sakın bundan polislere bahsetme dediğini söylüyor. Evet, kız hakkında söylenenlere ve kanıtlara değindiğimize göre artık olaya tekrar dönebiliriz. Ee, burada kız arkadaşı otelden gece üç buçukta çıktığını belirtiyor polise ve kurutma makinesini hatırlıyorsunuz değil mi? Değineceğimiz yer burası. Ve kurutma makinesine gelirsek, yani kurutma makinesinin başlama süresiyle bitme süresi tamamen saat gece üç buçuklara denk geliyor. Yani saat dakika ortalamasını alırsak ve ne zaman kurutma makinesinin başlatıldığını da ele alırsak saat gece üç otuz beş gibi bu kurutma makinesinin tamamen bitmesi gerekiyordu. Sabah altıda menajer odaya geldiğinde ve kontrol ettiğinde kurutma makinesi hala çalışıyordu. Yani sabah altıda hala çalışıyordu ama saat gece otuz beş, üç otuz beşte kurutma makinesinin bitmiş olması gerekirken sabah menajer odaya girdiğinde hala kurutma makinesinin sesini duyuyordu ve hala kurutma makinesi çalışıyordu. Ve bunu da şöyle düşünüyor polis, işte kız arkadaşı olan sesi duyup birisinin uyanmaması için tekrar kurutma makinesini baştan sona tekrar açıyor. Ve bu konuda gerçekten de en ilginç şeylerden birisi, kızdaki cesarete inanamıyorum bile. Otopsi yapan kişilere şöyle diyor: ya, Kim Sung Jae öldü, evet onun otopsisine, otopsi sonucunda kalp krizi yazar mısınız diyor.
Neden? Hani nasıl bir cesaret var sende de? Hani şey gidiyorsun işte otopsi yapan kişilere diyorsun ki ya işte e, ölümün sebebini kalp krizi olarak yazabilir misiniz falan diye, yani iğne izlerini hiç saymadan, yani o kadar saçma ki bazen yani anlayamıyorum. O kadar bariz ki yani kız arkadaşının bir şeyler yaptığı. En sonunda annesi artık onu son kez görmeye gittiğinde Sung Jae'nin yüzünde makyaj olduğunu, saçlarının yapılı olduğunu, yani resmen performanstaki haliyle olduğunu söylüyor ve biliyorsunuzdur ki bilenler biliyordur. K-pop idolleri gerçekten de kişisel bakımlarına çok önem gösteriyorlar. Makyajlarını çıkarttıklarından, saçlarını yıkadıklarından emin oluyorlar çünkü sürekli kamera karşısındalar ve herhangi bir sorun istemiyorlar yüzlerinde. Ve bu yüzden de annesi şöyle düşünüyor, yani Kim Sung Jae ölmeden önce uyumaya gitmemişti. Bu bahsettiğim iki ilaç da, yani hayvan anestezisi ve hayvan ötenazi ilacıysa insan vücudu için yapılmamış olduğu için damarlarda çok fazla tıkanıklığa sebep oluyor. Yani verdiğinizde kristalleşiyor ve damarlarda tıkanıklığa sebep oluyor. Bu yüzden yavaş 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 tam yirmi sekiz iğne darbesiyle Kim Sung Jae öldürülüyor. Şimdi geldik duruşmaya. İlk duruşmada Kim Sung Jae'nin kız arkadaşı suçlu bulunuyor ve ömür boyu hapis cezasına çarptırılıyor. Bu duruşmadan sonra, yani ilk duruşmadan, kız arkadaşın suçlu bulunduğu duruşmadan sonra veterineri hatırlıyor musunuz? Kızın ilaç aldığı, gittiği ve ilaç aldığı ve kimseye söyleme dediği veteriner tekrar geri dönüyor, ifadesini değiştiriyor ve ben hiçbir şey hatırlamıyorum diyor. Şimdi diyorsunuz ki Emine, yani neden böyle bir şey oldu? Hani neden veteriner ifadesini değiştirdi? Hani neden bu konudaki olan tek gerçek kanıt elden gitti diye düşünüyorsanız, kızın ailesi gerçekten de çok iyi geçimli bir aile, zengin, varlıklı ve politik arka planı olan bir aile. Yani mahkemenin ilk savunmada yaptığı teoriyi ben size anlatmak istiyorum öncelikle ikinci duruşmaya gelmeden önce. O gece Kim Sung Jae gerçekten çok yorgundu, çok stresliydi ve bu yüzden de kız arkadaşı ona rahatlayabilmesi için birkaç tane ilaç verebileceğini söyledi. Kız arkadaşının medikal bilgisi olduğu için de Kim Sung Jae ona güvendi ve uyuyakaldı. Uyuyakalmasının sebebi ise tamamen hayvan anestezisinin ona verilmiş olması. Ve Kim Sung Jae uyuyakaldığında da tamamen yirmi sekiz tane iğne darbesiyle hayvan anestezisi ve hayvan ötenazi Kim Sung Jae'ye verildi ve Kim Sung Jae bu sebepten kalp krizi geçirdi ve öldü. Ardından Kim Sung Jae'nin kız arkadaşı evden çıkacakken kurutma makinesini tekrar açtı ki herhangi bir ses duyulmasın, kızın otelden çıktığı ya da yaptığı herhangi istemeyeceği, duyulmasını istemeyeceği bir şeyi duymasınlar diye tekrar kurutma makinesini başlattı ve otelden ayrıldı. Ama ikinci duruşmada Kim Sung Jae'nin kız arkadaşı gerçekten de çok büyük bir U-turn yaptı, yani U dönüşü yaptı Ve çok iyi bir avukat da geri döndü. Şimdi avukatının size yaptığı savunmaları okuyacağım. Avukat kız arkadaşının bu ilaçları aldığını, bunun doğru olduğunu, yani kızın veterinere gidip bu tarz ilaçları aldığını ama bu ilaçların kendi ölümü için olduğunu söylüyor. İntihar etmek için bu ilaçları almış veterinerden ama o gece yapamayacağına karar verip sonraki gün bu ilaçları atmış. Ve bu ilaçlar genellikle küçük köpekler için kullanılıyormuş ve iyi geçimli, sağlıklı bir insan vücudunda bu ilaçlar etki gösteremeyeceğine e, düşünülüyormuş, biliniyormuş. Ve hani o zamanlarda tabii ki de bin dokuz yüz doksan beş yılında bu kadar da çok gelişmiş bir teknoloji yoktu e, sağlık alanında. Bu yüzden de insanlar bunun aksini savunamadılar. Çünkü deneyler yapamıyorlardı, çok fazla böyle etkili deneyler olmuyordu. Ve bir diğer savunmaysa bu olaydan önce Kim Sung Jae ve kız arkadaşı gerçekten çok iyi anlaşıyorlardı. Kendilerine bir şeyler alıyorlardı, hediyeler alıyorlardı, hep birlikte görünüyorlardı, çok mutlulardı. Ve bu yüzden de işte kız arkadaşının e, sevgilisini öldürmesi imkansız olarak düşünülüyordu. Ve en son savunmaysa, avukatın yaptığı en son savunmaysa odada bulunan iki diğer yabancı dansçıydı. Yani dansçıların e, Kim Sung Jae hakkında iyi bir düşüncesi yoktu, onu pek sevmiyorlardı ve dansçılardan birisinin çocuğun uyuşturucu geçmişi vardı ve iğneyi nasıl kullanması gerektiğini biliyordu ve bu yüzden o gece Kim Sung Jae'yi öldürdü ve sonra da hiçbir şey olmamış gibi ülkelerine geri döndüler. Yani yargılanamadılar çünkü zaten ülkelerine, Amerika'ya geri dönmüşlerdi. E, bu da böyle bir şey. Bu ne kadar doğru, ne kadar olabilir ben bilmiyorum. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Yani iki tane yabancı dansçının hani işte Kim Sung Jae'yi öldürmek isteyeceği, işte uyuşturucu geçmiş olacağı, iğneyi nasıl kullanmasını bileceği, hayvan anestezisini nereden aldı, nasıl bilecek, hani birazcık böyle kafa karıştırıcı bir olay ama eğer ki bununla ilgili bir fikriniz varsa bana yazın lütfen. Aşağıda yorumlara bekliyorum. Ve bu arada şunu eklemek istiyorum ki, şu dipnotu eklemek istiyorum ki o dönem polis gerçekten de araştırmada çok berbat bir iş çıkarttı. Çünkü otelin etrafında kameralar vardı ve kameraları kontrol etmediler. Hani bir olay olduğunda, bir dava olduğunda, bir suç mahalli olduğunda ne yaparsın öncelikle? Kameraları kontrol edersin, değil mi? Kameralar vardı ve kameraları kontrol etmediler, inanabiliyor musunuz? Ve bu yüzden de polis gerçekten çok berbat bir iş çıkartmış oldu. Ve en sonda kanıt yetersizliği yüzünden kız arkadaş suçlu bulunamadı. Yargılanmadı, masum ilan edildi. Ve Kore'de suçlu olarak bulmuyorsanız, masum olarak buluyorsanız bu kişiyi tekrar suçlu yapamıyorsunuz. Yani bir kere bu kişi masumsa masum ilan edilmiştir. Tekrar onu yargılayamıyorsunuz.
Bundan da yola çıkarak şunu belirtmek istiyorum. iki bin on dokuz yılında Kıgoş Algopşida diye bir T V programı var. Bu T V programı çözülemeyen true crime, yani çözülemeyen cinayet olaylarını işliyor. Önemli işliyorlar ve bu konuyu da işlediler. Yani Kim Sung Jae'nin cinayetini de işlediler. Kim Sung Jae'nin cinayetinin işlendiği bölümde kız arkadaş suçlu bulundu. Kız arkadaş da şöyle bir geri dönüş yaptı. Mahkeme beni masum buldu. Siz beni ne hakla işte suçlu buluyorsunuz diye çok kötü bir geri dönüş yaptı. Ve <sighs> Kıgoş Algopşida'nın on beş yıllık kariyeri bitti. Program kapandı tamamen. Evet, bu konumuz da bu kadardı. Şimdi ben tabii ki de kendi şeylerimi söyleyeceğim. Kim Sung Jae'nin annesinin annesi öldü. Ölmeden önceki tek dileği ise Kim Sung Jae'nin katilinin kimin olduğunu bilmekti. Ama zaten bu çok göz önünde. Sizin bu konuda düşünceleriniz nelerdir? Lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Bu konudaki teorilerinizi çok merak ediyorum. O gece ne olmuş olabilir? Kim yapmış olabilir? Bu konuyla ilgili ne düşündüğünüzü lütfen benimle paylaşın. Umarım eğlendiğiniz ve beğendiğiniz bir video olmuştur. Hep, e, kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi serinin isminde eğer ki bir fikriniz varsa benimle paylaşabilirsiniz. Gerçekten çok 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 mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
이번에 열심히 하겠습니다. 기대해 주시고요. 계속 예, 응원해 주세요. 감사합니다. 감사합니다. 안녕. 갈게요. 예.